Toprağımızın bereketini, mutfak kültürümüzün birikimini, usta ellerimizin becerisini yeniden keşfetmek ve yaşadığımız dünyanın istifadesine sunmak amacıyla bir aradayız. Bu proje ile Anadolu'muzun yerel ve geleneksel ürünlerini tanıtmayı, yenilikler ile günümüze taşımayı, vatandaşlarımız ve tüm insanlığın istifadesine sunmayı amaçlıyoruz. Aynı zamanda yerel ürünlerimizi markalaştırarak ve küresel pazarlara taşıyarak ulusal kalkınmayı desteklemeyi hedefliyoruz. İnanıyorum ki bu anlamlı projenin her bir destekçisi insanlığın asırlardır ilmek ilmek dokuduğu Anadolu medeniyeti kumaşına kendi ipliğinden bir düğüm atacak, yaşatmak istediğimiz mirası daha güçlü bir şekilde geleceğe taşıyacaktır.
Cumhuriyetimizin ikinci asrında Türkiye yüzyılına yelken açarken Anadolu'da bin yıldır sürdürdüğümüz merhamet ve adalet medeniyetinin maddi ve manevi tüm unsurlarını ihya ve yeniden inşa etmek adına kolları sıvadık. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yerel kalkınma hamlesi vizyonumuz doğrultusunda yerel üretim değerlerimizi yenilikle buluşturan, geleneksel değerlerden beslenen, sanayi ve teknolojiden güç alan bir yerel kalkınma modelini adım adım hayata geçireceğiz. Bugün burada buluşmamıza vesile olan Anadolu'dakiler projesiyle topraklarımızın bereketini, mutfak kültürümüzün birikimini, zanaatkarlarımızın becerilerinin çeşitliliğini ve zenginliğini hikayeler ile gün yüzüne çıkarıyoruz. Anadolu'dakiler sadece yerel üreticilerimizin emeklerini görünür kılmakla kalmıyor. Aynı zamanda yurdumuzun dört bir yanından ürünleri, zanaatkarlarımızın el emeği göz nuru çalışmalarını ve Anadolu'nun bereketini bir araya getiriyor. Bu sayede hem yerel üreticilerimizin emeğini değerlendiriyor hem de ülkemizin zenginliklerini dünyaya tanıtıyoruz. Umut ediyoruz ki Anadolu'dakiler birlik ve beraberliğimizin harcı olan bereketli toprakların birikimine ve insanımızın becerisine katkı sunsun. Arzu ediyoruz ki Anadolu'dakiler dillere destan zenginliklerimizin en büyüğü olan gönül zenginliğimizi hatırlamamıza ve hatırlatmamıza vesile olsun. İstiyoruz ki Anadolu'dakiler şairin memleket isterim, yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun, olursa bir şikayet ölümden olsun temennisini gerçeğe dönüştürmek yolunda el ele yapacağımız nice çalışmanın zemini olsun. Katılımları ve himayeleriyle bizleri onurlandıran saygıdeğer hanımefendiye en içten şükranlarımı arz ediyorum. Kendilerinin vizyonu ve güçlü desteğiyle projemizin çok daha geniş kitlelere ulaşacağına ve daha büyük başarılara imza atacağımıza yürekten inanıyorum.
Binlerce leylek ve telli turnanın üzerimizden geçtiği bir Hıdrellez günüydü. Annemle çardağa serdiğimiz uşak halısına oturup, tandır ekmeğiyle içtiğimiz Kahramanmaraş tarhanasına eşlik eden ise acur turşusuydu. Semaverde demlediğimiz çayın yanında en iyi Hayrabolu tatlısı giderdi. Annemin seher yeli tokat yazmasını savururken söylediği maniler hala aklımda. Bu hikayedeki tüm zenginlikler Anadolu'da, Anadolu'nun tüm zenginlikleri ise Anadolu'dakiler hesabında.